İyi günler, ben Sensei Hakan Alpay. Evet, yaz sezonu boyunca yeni bir programla karşınızdayım. Her hafta cuma akşamları saat 23'te Karate do mücadele sanatı hakkındaki sorularınızı cevaplıyorum. Canlı yayında. Evet, merak ettiğiniz konular. Cevap bulamayan sorular kıymetli sorulardır. O yüzden biraz beni zorlamanızı rica ediyorum. Karate do mücadele sanatıyla ilgili olarak. Karate do mücadele sanatının tarihçesi, dünyadaki tarihçesi, silahsız mücadele sanatlarından Karate do mücadele sanatına geçiş süresi, Türkiye'deki Karate do mücadele sanatının yayılması, Karate do nedir, ne değildir, derin, dipsiz bir kuyudan bahsediyorum. Bu konularla ilgili tüm sorularınızı bildiğim kadarıyla cevap vermeye gayret edeceğim. Biliyorsunuz topluma giren insanlar kılık kıyafetlere karşılanırlar, bilgi birikimleriyle uğurlanırlar. O yüzden Karate do mücadele sanatı yapan antrenör ve hakemlerin ve bu sanat ilgili yöneticilerin kesinlikle bilgi sahip olması lazım. Bilgi birikime sahip olmaları lazım. Kalite detayda gizlidir, unutmayın. 4 Temmuz Cuma akşamı, yarın akşam saat 23'te canlı yayında sizleri bekliyorum sorularınızla. Sevgilerimle ben Sensei Hakan As.